Şimdi Cadılar Bayramı'nı birlikte kutlamak için ve hem de ziyaret olsun diye dayımların evine gideceğiz.
Here we go. This night, you're gonna find that nightmares do come true. We will find you. Trick or treat. This night, you're gonna find that people live in grace. We're living dead.
Şimdi şeker avına başladık. Işık gözükmüyor bu karanlıkta. Evet, herhalde eve gideceğiz.
Wow.
Thank you. Cover free. Şekerimizi kutuyla verdiler. Normalde şeyle veriyorlardı. Evlerinin kapısına gidip çalıyorlardı. Öyle veriyorlardı. Şimdi korona var diye uzaktan paketleyip vermişler.
Hello. Hello. Thank you.
Are we gonna go there? I guess so. I'm going. Ben de göstereyim.
Zile basalım.
Trick or treat. Ben trick or treat.
Sen söyle. <laughs> Allah Allah. Should I push the button again or something?
No,
No, it's okay. Let's go.
Okay, let's go.
Let's go.
<laughs> İkinci evden alamadık. Kapıyı açmadılar. Şimdi başka bir eve gideceğiz. Happy Halloween.
Just one.
Hey. <laughs> Hello.
Happy Halloween. Happy Halloween.
Yeah, you too. Beşinci evimiz de başarılı geçti. <laughs> Ya bakalım, gel bakalım.
Bence yok.
Çal bakalım kapıyı. <laughs> Sen de şurada düğme var. Şurada.
Biz neden yaptık?
Onlar direkt geldi, onlar direkt gitti.
Biz neden yaptık?
Hello.
Thank you.
Okay. Thank you.
Look at Daddy Hannah. Look at
Bu evimizden de aldık. Kova dolmaya başladı. This gotta be candy now, come on. <laughs>
Look at dog.
Hi.
Hello.
Hello.
She won't do anything to you.
Happy Halloween.
Trick or treat. How are y'all? Take two or three,
Hello.
How are you?
please. <laughs> How are y'all tonight? Back up.
Good, how are you? You wanna get?
I got it. I got it.
Oh, okay.
<laughs> All right.
Okay.
Thank you.
Thank y'all for stopping.
Okay, bye.
Uh-huh.
Have fun.
You too.
Let's go to that one. Tuana says they have lots.
Hepinize tekrardan merhaba. En iyisini yapmaya çalıştım. Dün bu şekerleri alırken çok çekim yapamadım. Çünkü hem çok karanlıktı ve kameranın pili bitmişti. Zaten çok şey kaçırmadınız. Kameranın pili bittikten sonra 3-5 tane ev gezdik. Ondan sonra zaten geri eve dönmüştük. Yani o yüzden çok şey kaçırmadınız. Şimdi hemen aldığım şekerleri göstermek istiyorum. Bu sene insanlar virüsten dolayı şekerlerini paketleyip bahçelerin önüne koymuşlar. Ama normalde insanların kapılarını tıklayıp öyle şeker alıyorsun. Bu sene 2-3 defa kapılarını tıklayıp aldık. Şöyle hemen birinci paketimle başlamak istiyorum. İkinci paketimizde daha çok şeker var. Hiç şaşırmadım. <laughs> Ne koymuşlar? Yani çok da şey yok. Aynı şeker koymuşlar. Lollipop falan. Böyle geçtik. Bu biraz daha büyük bir üçüncü paketimiz. Bir tane Capri Sun koymuşlar. İçerim. <laughs> Sonra daha fazla şeker. Bunda da bir tane Snickers koymuşlar. Bir tane Reese's diye bir tane şeker var. O çikolata aslında. İçinde fıstık ezmesi koymuşlar. Ve bir tane yine aynı lollipop gibi değişik bir şey. Hemen şunların hepsini atalım. Aralarından en güzel paketlemesini şunu beğendim. Baksanıza. Çok güzel paketlemiş böyle. Emek harcanmış. <laughs> Böyle hemen şunu da açalım. Bundan ümitliyim. Yani para falan çıkıyormuş düşünsene. <laughs> Ne güzel olur. Yine aynı çikolatadan. Aynı şey. İçinden bir tane de M&M çıktı.
Ben bunu açmayacağım. Bunda da bir tane Snickers Twister ve aynı şu turuncu şeyden var. Aynı bir tane Kit Kat şeker. Ve burada adını bilmediğim ama çok güzel bir tane çikolata var. Bu adını nasıl okunduğunu <laughs> bilmiyorum. Burada Hindistan cevizli bir tane daha çikolata var. Bu da çok güzel bir tane çikolata. Ve 3 tane <laughs> ve yani çoğunlukla hep ya bu turuncu şeyden koyuyorlar ya da bir tane M&M koyuyorlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümde gördüğünüz gibi bir ay yetecek kadar <laughs> şekerim, çikolatam var.
Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.
O kadar şeker veriyorsunuz, bari açılır paket yapın yemin ediyorum ya.